Gençler kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Faraday yasaları. Faraday yasalarında toplamda iki tane yasamız var. Faraday yasaları ile ilgili soru çözeceğim. İki tane klasik sorularından çözeceğim. Klasik soruları iyi anlarsanız Faraday yasalarındaki soruları çok rahat çözebilirsiniz. Birinci yasamız şu. Elektroliz devresinden geçen elektrik yükü miktarı ile katotta ve anotta toplanan ve çözünen madde miktarı doğru orantılı. Yani elektrik yükü ile madde miktarı doğru orantılı. Formülümüz şu: Q, I çarpı T. Q elektrik yükü miktarı. Birimi kulomb. I akım şiddeti. Birimi amper. T ise zaman. Şimdi elektrotlarla toplanan madde miktarı ile ne dedik? Yani katotta ve anotta toplanan ve çözünen madde miktarı ile elektroliz devresinden geçen elektrik yükü miktarı doğru orantılı dedik. Q bölü 96.500 çarpı molekül kütlesi bölü tesir değerli. Şu bizim madde miktarımız. Yani anotta ve katotta toplanan madde miktarı. Q bizim zaten elektrik yükü miktarımız. Elektrik yükü. Birimi zaten neydi? Kulomptu. MA dediğimiz şey mol kütlesi. Z dediğimiz şey ise tesir değerli. Tesir değerli dediğimiz şey de şu metalin tesir değerli. Mesela metalimiz alüminyumsa artı 3 onun tesir değerli. Metalimiz magnezyumsa artı 2 onun tesir değerli. Metalimiz sodyumsa artı 2 onun artı 1 onun tesir değerli. Peki ikinci yasamız ne? İkinci yasamız da şu. Bir elektroliz devresinden bir Faradaylık yük geçtiğinde anotta ve katotta bir eşdeğer gram madde toplanıyor ya da çözünüyor. Yani bir Faraday 1 mol elektron yüküne eşit, o da 96.500 kulomb. Bunu ezberlemenizi tavsiye ederim. Genelde veriyor gerçi ÖSYM bu şekilde ama ezberlerseniz daha rahat soruları çözebilirsiniz. Şimdi klasik sorularımız şunlar. Erimiş magnezyum florür bileşiği 0,2 Faradaylık elektrik yüküyle elektroliz ediliyor. Anotta normal koşullarda kaç litre gaz açığa çıkar, katotta kaç gram madde açığa çıkar diye bir soru. Şimdi öncelikle yapmamız gereken neydi? Magnezyum florürün tepkimesini yazalım. Erimiş hali, sıvı. Sıvı olduğu zaman ne oluyordu? Magnezyum iyonuna ve flor iyonuna ayrışıyordu. Peki biz biliyoruz ki magnezyum iyonu nedir? Bir katyondur. Katyon nereye gider? Katota. Katotta ne gerçekleşir? İndirgenme.
O zaman indirgenme gerçekleştireceğim. Magnezyum iyonu ortamdan 2 elektron alarak magnezyum katısına dönüşecek. İndirgenme tepkimesi yazdım. Aynı şekilde flor için yapıyorum. Flor nedir? Bir anyondur. Anyonlar nereye gider? Anota. Anotta ne gerçekleşir? Yükseltgenme. Yükseltgenmede nasıl yapıyordum? Elektron neydi? Ürünler kısmı yazıyordu. Flor nasıl şekilde açığa çıkabilir? Gaz şeklinde açığa çıkabilir. Bu hafızanızda olsun. Halojenler gaz şeklinde açığa çıkıyorlar. 2 tane flor var, 2 tane flor. Sağa eşitlemek için ne yapıyorum? 2 elektron yazıyorum. Şimdi tepkimelerim hazır olduktan sonra soruyu çözmek çok çok kolay. Şimdi 0,2 Faraday'ın 0,2 Faraday'ın 0,2 mol elektron olduğunu bilin. Neden? Çünkü 1 Faraday 1 mol elektronsa 0,2 Faraday 0,2 mol elektrondur. Doğru orantılı. Elektron gördüğünüz yere artık bunu rahatlıkla yazabilirsiniz. Elektronu bildiğiniz için diğer istenen her şeye geçebilirsiniz. Mesela burada ne istemiş? Katotta kaç gram madde açığa çıkar demiş. Bakın katotta açığa çıkan madde magnezyum katısı. Buradan geçiş yapıyorum. 2'ye 1 ise 0,2'ye kaç moldür? 0,1 moldür. Hemen kütlesini hesaplıyorum. 1 mol magnezyum parantez içerisinde vermiş 24 gramsa 0,1 molü kaç gramdır diye bakıyorum. Kaç gram çıktı? 2,4 gram. Bu şekilde yapıyorum. Peki anota geldim. Bu benim B şıkkım oldu. A şıkkımı çözüyorum. Anota geldim. Gene elektron gördüğüm yere aynı rakamı yazıyorum. Bakın hiç değiştirmiyorum. Kesinlikle rakamı 2 ile çarpmıyorum. Ne verildiyse onu kullanıyorum. Çünkü devreden geçen yük miktarı sabit. Ne diyor burada? Anotta kaç litre gaz açığa çıkar diyor. Gaz olan ne burada? Flor. Hemen geçiş yapıyorum. 2'ye 1 ise 0,2'ye ne kadardır? 0,1 mol flor gazı vardır. Ben biliyorum ki normal koşullarda 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplar. Hemen 0,1 mol gazın kaç litre hacim kapladığına bakıyorum. Bir rakamı 0,1 ile çarpmak demek virgülü kaydırmak demek. Yani virgülü ne yapacağım? Sola doğru bir virgül kaydıracağım. Bitti. Soruyu bu şekilde çözdük. Şimdi diğerine baktığımız zaman diğer soruda hangi yasamız var? Birinci yasamızı ve aynı zamanda ikinci yasamızı aynı anda kullanacağız. Ama önce birinci yasamızı kullanacağız. Soru şu. 193 amperlik akım ile alüminyum flor sıvısı 100 saniye elektroliz ediliyor. Devreden kaç Faradaylık elektrik yükü geçer? Katotta hangi maddeden kaç gram açığa çıkar? Anotta hangi maddeden kaç gram açığa çıkar diye bir soru. Yapmamız gereken öncelikle kaç Faradaylık yük olduğunu bulmak. Yani elektrik yükünün kaç Faraday olduğunu bulmak. Q, I çarpı T yapıyoruz. Devreden geçen Yük, akım 193 amper. 100 saniye geçiyormuş. Hemen ne yaptım? 193.000 kulomb kadar bir akım olduğunu buldum. Elektrik yükü miktarını. Peki hemen şöyle yapıyorum. Orantı kuruyorum. 1 mol, yani 1 Faraday ya da 1 mol elektron da diyebiliriz. 1 Faraday da diyebiliriz. 1 mol elektron ya da 1 Faraday. 96.500 kulombsa 19.300 kulomb kaç Faraday'dır derim. Burada içler dışlar çarpımı yaptığım zaman 19.300'ü 96.500'e böleceğim anlamına gelir. 5 katı olduğu gözüküyor aslında. 96.500'ü 19.300'e bölerseniz 5 çıkacak. Yukarıyı da 19.300'e bölersen 1 çıkar. 0,2 mol buldum. Ya da 0,2 Faraday da diyebilirsiniz. 0,2 Faraday aynı zamanda 0,2 mol elektrona eşittir. Şimdi yapmam gereken gene yukarıdaki aynı işlemleri yapmak. Elimde ne var? Alüminyum flor. Alüminyum flor sıvısı alüminyum iyonu ve flor iyonu olmak üzere ikiye ayrılıyor. İçerisindeki iyonlar bu şekilde. Peki alüminyum ne? Bir katyon. Katyonlar nereye gider? Katot. Katotta ne gerçekleşir? İndirgenme. Peki indirgenmede ne olur? Dışarıdan elektron alınır. Elektron alacak artı 3. 3 elektron da alırsa alüminyum katısına dönüşecek. Peki elektron elimizde 0,2 mol gördüğünüz gibi. Alüminyuma geçiş yapacağız buradan. Sonra hangi soruyu çözmüş olacağız? Katotta kaç gram madde açığa çıkarı çözmüş olacağız özellikle. Bunu çözeceğiz. Katotta kaç gram madde açığa çıktığını. Şimdi 3'e 1 ise 0,2'ye ne kadardır? Oran orantısını kuracağız. 3 mole 1 mol ise 0,2 mole ne kadardır diyeceğiz. Oran orantıdan 0,2 bölü 3 mol bulacağız. Yani 0,2 bölü 3 mol elimizde alüminyum varmış. Bunu neyle çarpacağız? Emas ile çarparak bulabiliriz ya da oran orantı kullanarak gene bulabiliriz. 1 mol alüminyum 27 gramsa 0,2 bölü 3 mol alüminyum kaç gramdır diyebiliriz. Bu da şu şekilde çıkar. 27 çarpı 0,2 bölü 3'ten sadeleştiririm 3 ile 27'yi 9 çıkar. 1,8 gram gibi bir rakam çıkar alüminyum miktarı. Aynı şeyi flora yaptığımız zaman flor neydi? Bir anyon. Eksi yüklüler anyon, artı yüklüler katyon. Anyonlar nereye gider? Anota. Anotta da gerçekleşir yükseltgenme. Peki yükseltgenmede nedir? Elektron verilir. Bakalım hemen flor. Flor gazına dönüşecek öncelikle. 2 flor, 2 flor şeklinde 2 elektron. Peki elektron gördüğüm yere ne yazacağım? 0,2 yazacağım.
Hemen F2'yi bulacağım. 2'ye 1 ise 0,2'ye ne kadardır? Yarısı kadar olduğu için 0,1 mol yazacağım. Kütle bulmak istiyorsam da 1 mol F2'nin kütlesi 19 çarpı 2'den ne çıkar? 38 gram çıkar. 0,1 molü ne kadardır dersem 3,8 gram bulurum.